Mustafa Kemal Selanik'te doğdu. Annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Efendi'dir. Mustafa ilkokulu bitirince askeri okula gitti. Öğrencilik yaşamı çok başarılı geçti. Öğretmeni ona Kemal adını verdi. Askeri okulları bitirerek subay oldu. Orduya katıldı. Mustafa Kemal yurdumuzu düşmanlardan kurtardı. Cumhuriyeti kurdu. Yurdumuzun ilerlemesi için yenilikler yaptı. Türk ulusu ona Atatürk soyadını verdi. 10 Kasım'da İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda öldü. Onun anıtkabiri Ankara'dadır. Bize bıraktığı Cumhuriyeti korumak görevimizdir.